Kahraman polislerimizi tebrik ediyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Milletimizin duası sizinle. Türk bayrağı. Son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar durmayacağız, duraksamayacağız. Kırmızı ünlem. Türkiye'nin huzuru. Türk bayrağı. İnanılmaz bir adam ya. Etkileşim almak için operasyon düzenletiyor ya. Ya razıyız ya. Valla beğenin ya.
Abi rahat.
Arkadaşlar razıyız ya. Razıyız ya valla. Bırakın ama verin şunu etkileşimini ya. Ben ben başlıyorum. Ben bir Türk vatandaşı olarak ülkemin geleceği ve huzuru için gerekeni yapıyorum. Etkileşim veriyorum Ali Yerlikaya'ya ki operasyonların sayısı artsın. Beğenelim arkadaşlar. Beğen, full beğenelim. Biz beğendikçe operasyon artacak. Özellikle emojili tweetleri. Emniyet ve jandarma trafik ekibimiz on yedi Ekim iki bin dört tarihleri arasında iki milyon sekiz beş beş bin yedi dört sekiz araç denetlendi. Kırmızı çarpı, ışıklı ya da sesli uyarı işaretleri bulan cihazları <laughs> parantez aç, çakar, parantez kapat. Mevzuatta izin verilmeyen araçlara takarak kullanılan üç altı bir mavi emoji sürücüye işlem yapıldı. Kırmızı çarpı hız ihlalinde bulunan bir üç yedi bin sekiz altı dört virgül kırmızı çarpı periyodik mühendisi yapıldı. Kırmızı kare toplam beş on beş bin iki üç iki araca sürücü işlem yapıldı. Ünlem sarı üçgen. Hayatta yarışılmaz kırmızı ünlem Türkiye'nin huzuru Türk bayrağı. Ya bir adamın hesabında bak, bir adamın hesabına giriyorsun, tamam mı? Bir adamın hesabında asla şunu yapacağım aklıma gelmezdi ya. Abi şunu aratınca niye bir şey çıkıyor ya? İbranice bir şey yazdım amına koyayım, tamam mı? İbranice bir şey yazdım. Yüzlerce tweet çıkıyor ya. Sivas ta dört nokta yedi.
Hı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Depremi bile emoji ile. Allah Allah. Hiç eleştiri var mı alttan? Birileri bir şey diyor mu? Ya ne emojisi, ne yapıyorsun bakanım diye. Türkiye'nin en çok emoji atan siyasetçisi. otuz bir ilde P K K, K C K, P Y D, Y P G'ye yönelik düzenlenen Gürz yirmi. Adana ve Edirne merkezli otuz bir ilde. otuz bir şüpheli. otuz bir ilimize eş zamanlı. Gereği yapıldı. Bir şey diyeceğim. Ben inanılmaz. Bak, Türkiye üzerinde Ali Yerlikaya ve bir adam var. Bak, ikisini bir araya getirirsek Ali Yerlikaya'nın en azından basın danışmanı, en azından normal kalem müdürü, danışmanı olur, yardımcısı olur, bakan yardımcısı olur, koordinasyon ekibinin başında olur vesaire. Bir adam var, tamam mı? O iki adamı bir araya getirirsek her şey çok farklı olur. Gökçek, hayır. Soylu, hayır. Hayır arkadaşlar.
نہیں کلدا ڈالراں وانگو نی نام ساڈا چلدا، او ڈالراں وانگو نی نام ساڈا۔
Şu iki adam bir araya gelsin. Şu iki adam bir araya gelsin. Aşağı bak. Aşağı bak. Aşağı bak. Aşağı bak. Fuat hocamızın cenaze töreni bugün öğle namazı mütakip Teşvikiye Camii'de yapılacaktır. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim. Hu hu el kaldırma. Sümük akma. El kaldırma. Ben buradayım. Aşağı bak. Hu ben buradayım. Daron hocam ile daha dün beraber bir sunum yaptık. O kadar sevinçliyim ki anlatamam. Son derece hak edilmiş bir ödül. Oo bak benim fotoğrafım var. Oo Daram abi. Acemoğlu. Biz birbirimizi tanıyoruz ve seviyoruz. Daha dün beraberdik. Google slash ara. Özgür Demirtaş, Acemoğlu, Foti. Ee, Pınar bu geçen gün bizim son periyodun ha ha Daram Hoca ile hiç fotoğrafımı çekmiş miydiniz? Ha, ha atsana onu bana WhatsApp'tan. Çok teşekkür ederim. Çok Rolex'imin çıktığı fotoğraf olursa daha da mutlu edersin beni. Çıkmamış mı? Tamam olsun. Olsun. Eldekiyle idare edeceğiz. Gebze'de yapılan katliamın sorumluluğunu mutsuz ve huzursuz bir yaşamları olur umarım. Sinirli emoji, çok üzgünüm. Ağlak sümüklü emoji. Buradayım. Aman Allah'ım, haberleri şimdi gördüm. Üzgün üzgün sinirli emoji. Mükemmel mükemmel, çok özlüyorum o günleri. Düşünceli üzgün emoji. Ali Yerlikaya'nın Twitter hesabını Özgür Demirtaş yönetiyor. Ben bunu çıkarırım hocam. Subliminal'i de aldınız buradan.